Bir şeyler getiriyor. Onun annesi Ümmü Süleym, ya benim malım mülküm bir şey yok. Al oğlum senin hizmetinde bulunsun diyor. yedi yaşlarında. Peygamberimizin elinde büyümüş. Enes'in anası Ümmü Süleym. Daha sonra Ümmü Süleym Ebu Talha ile evlenmiş. Evin hanımı Ümmü Süleym, Enes bin Malik'in anası, erkek Ebu Talha. O da Medine'nin fakirlerinden. Kıtlık yılları, yokluk yılları düşünün. Kainatın fahrı. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh şöyle diyecektir. Peygamberimiz mescitte oturuyor. Altta bir hasır var. Hasır koluna, dizine, bacağına iz yapmış. Hasır düşünün, bilirsiniz hasır. İz yapıyor. Onun o haline bakıyor. Ve bir de İran Kisrası'nı, Bizans saraylarını gözünden geçiriyor. Ya Resulallah, nasıl iştir bu diyor. Allah'a inanmayan İran Kisrası, efendim e, Bizans kralı Heraklius şu bu saraylarda büyük saltanat, debdebe ve ihtişam, ihtişam içerisinde yaşıyorlar. Kainatın fahrı bir hasırın üzerinde. Nasıl iştir bu deyince Efendimiz diyor ki Elem terda ya Ömer lehum dünya ve lenel ahire. İstemez misin? Razı olmaz mısın ya Ömer? Dünya onların olsun, ahiret bizim diyor. İşte o bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde Ebu Hureyre'yi doyuracak, bir kişiyi doyuracak yiyecek bulunmuyor. Ebu Talha'ya götürüyor. Misafirimiz var diyor Ümmü Süleym'e. Ümmü Süleym de diyor ki efendim şu anda bir parça ekmek var, bir tas da çorba var. O da çocuklara yetecek kadar başka bir şey yok diyor. Sen diyor onlardan bir kısmıyla çocukları avut ve onları uyut diyor. Biz diyor nasıl olsa akşam yemeği yemeden, akşam yemeden. Bugün de doktorlarımız bize çok öyle akşam tıka basa yemeği tavsiye etmiyorlar. Bir de bir öğün, bir öğünde yetiniyorlar onlar da. Akşam yemek yemeden yatacaklar, aç yatacaklar. Misafirimiz var diyor. Sen diyor onları uyut. Sonra diyor sofrayı kur. O bir tas çorbayı sofraya koy. Onun karşı yanına da üç tane kaşık koy diyor. Sofraya oturalım. O zaman elektrik yok. Ortalık bacada yanan hurma dallarıyla verdiği ışıkla o, o aydınlanıyor. Akşam vaktidir, karanlıktır. O ışıkla aydınlanacaklar. Sen diyor ateşi biraz daha parlatma bahanesiyle söndür diyor. Ve bir daha onu yakama diyor bilinçli olarak. Karanlık kalsın. Oturalım sofraya diyor. O bir tas çorba bir kişiye yetecek, üç kişiye yetmeyecek. Bizim kaşıklarımız diyor sofraya gitsin gelsin ama boş gidip gelsin diyor. Biz yemeyelim. Ta ki misafirimiz karnı doyursun. Biz yemediğimizi anlarsa misafirimiz de yemez. Onun için bir Müslüman evine misafir gelmişse Nafile oruçluysa orucu bozmak, oruca devam etmekten daha faziletlidir. Dikkat edin. Ramazan orucu demiyorum ha. Veya kaza orucu demiyorum. Nafile pazartesi, perşembe sünnet oruca niyet ettik. Misafirimiz geldi evimize. E biz orucu var yer, yiyemeyiz. Onunla birlikte orucu bozarız. Başlanmış bir ibadeti bozmak onun kazasını vacip kılar. Dolayısıyla hem sünnet sevabı arkasında vacip sevabı kazanmış oluruz. Böyle bu da bu vesileyle de bu hükmü size hatırlatmış olalım. Diyor yemek yiyemez. Onlar dedikleri gibi yapıyorlar. Misafir karnını doyuruyor. Hiçbir şeyden kimsenin e, Allah ve o iki kişiden başka Ümmü Süleym ve Ebu Talha'nın dışında kimsenin haberi yoktur hiçbir şeyden. Karnını doyurur ve ertesi sabah misafirini Ebu Talha Peygamberimize getirir. Peygamberimiz Ebu Talha'yı ayakta karşılar. Ya Ebu Talha, bugün ne yaptın da Allah Celle Celaluhu senin ve senin gibiler hakkında ayet indirdiler. O da olanları anlatır. Ayet de şöyle der. Ve yu'thirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasâsa. Müminlerden öyleleri vardır ki kendileri muhtaç oldukları halde kardeşlerine, nefislerine tercih ederler. Müminlerden öyleleri vardır ki kendileri muhtaç oldukları halde kardeşlerini nefislerine tercih ederler. Bir menfaat karşısında ben değil, önce kardeşim artarsa ben demek. Buna biz İsa diyoruz. İsa. Kardeşi nefse tercih etmek. Ben değil, önce kardeşim. Hizmette önde, ücrette arkada olmak. Bir menfaat karşısında önce ben değil. Diyelim ki on kişi varsın, varız bir yerde. Bir bardak su var. O bir bardak suyu içmenin iki yolu vardır. Bir, hemen birisi önceden fırlayıp gider o bir bardak suyu herkes önce alır, pat diye diker ve içer. Bu egoistçe bir davranıştır. Asla mümine yakışmayan bir davranıştır. Mümin de geride kalır. Herkes içsin, artarsa ben içeyim. Herkes yesin, artarsa ben. Önce kardeşim, sonra ben. Bakın kavgalara. Ben bunu söylerken kendi kendimizin muhasebesini yapalım. Miras meselelerimize. Biz akrabalar birbirimiz, birbirlerimizle çoğu zaman dargın oluruz. Ve bu dargınlığın sebebi de çoğu zaman mirastır. Dünyevi menfaatlerdir. Dargınlıkların yüzde doksan dokuzu dünyevi menfaatlerdir. Hemen o söylediğim cümleye gireyim. Dedik ki akrabalarla münasebette. Sıla-i Rahim diyoruz buna biz. Efendimiz diyor ki Kat'ur rahm la yedhulul cennet. Akrabalarıyla münasebetini kesen kimse cennete giremez diyor Peygamberimiz. Yani akrabalarıyla dargın olan, onlarla konuşmayan cennete giremez.
Bakın, akrabaların birbirleriyle dargın olan akrabaların dargınlık sebebine bakıyor. Bakın, hiç efendim namaz kılmıyor diye, oruç tutmuyor diye, zekat vermiyor diye dargın olduğunuz bir akrabamız var mı? Çok namaz kılıyor diye dargın olduğunuz veya kılmıyor diye namaz dargın olduğunuz bir akrabamız var mı? Allah rızası için dargın olduğunuz bir akrabamız var mı? Yok. Hep kendi rızamız için. Ya hanımlarımız birbirine bir şey demiştir, ya çocuklarımız birbirine bir şey demiştir, ya biz birbirimize bir şey demişizdir, ya mirasta birisi şöyle almıştır, birisi şöyle almıştır, alırsa alsın. Bakın şu cümlemi de söyleyeyim. Altı çizilecek ve unutmayacağınız bir cümle. Bunu asla unutmayın. Deyin ki Balıkesir, Kepsut'un Bükdere köyünden Süleyman Çavuş'un oğlu Zeytinburnu Müftüsü Yusuf İzzettin Konuk böyle demişti. Dünyada üzerine güneşin doğup battığı hiçbir dünya menfaati iki akrabanın ilişkileri kadar kıymetli değildir. Yani şöyle diyelim, dünya altın bir portakal olsa, koskocaman dünya, trilyonlarca ton, altın bir portakal olsa, bu bizim olsa, iki alternatif olsa, bir, mesela bir abimiz var, bir kardeşimiz var, bir amcamız, dayımız, halamız, teyzemiz var. Bir, onunla dargın olmak veya o altın topu kaybetmek. Altın topu kaybedersek barışımız devam edecek. Altın topa sahip olduğumuzda dargın olacağız. Gitsin altın istemiyoruz. O akrabalık bağımız önemli. Ondan daha önemli. Ve peygamber ahlakı. Peygamberimiz akrabalarını sorardı. Ona sadece bir iki yıl süt emziren Hazreti Halime-i Sadiye validemiz bir gün Mekke'ye geldi. Onu görünce Peygamberimiz onu gördü. Hemen karşıladı. Ayağı fırladı oturdu yerinden. Karşıladı, onu yanına aldı, sırtından cübbesini çıkardı, yere serdi ve onu onun üzerine oturttu. Kim? Kainatın varı. Kime? Süt annesine. Ona birkaç defa süt emziren bir kadına. Akrabalık bağları bu kadar önemli. Ve üç ayın içerisindeyiz. Önümüzde artık Regaib'i geçirdik. Miraç geliyor. Arkasından Şaban-ı Şerif gelecek, on beşinde Berat. Ve arkasından başı rahmet, ortası mağfiret, sonra da cehennem azabından azat olan Ramazan-ı Şerif gelecek. Ve zirve gece Kadir Gecesi gelecek. Bu aylarda, bu günlerde ve bu gecelerde Allah yok mu dua eden duasını kabul edeyim, yok mu benden bir şey isteyeyim, senin yerine getireyim dediği mübarek zaman dilimleri.
İşte o mübarek zaman dilimlerinden birisinde, Berat kandilinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetlerine geliyor, uzun uzun secde yapıyor, uzun uzun namaz kılıyor ve tedirgin bir hal var. Onun bu halini görünce Hazreti Ayşe-i Sadıka anamız radıyallahu anh, ya Resulallah hayırdır bir derdin mi var, bir sıkıntın mı var deyince, ya Ayşe, bu gece Cenab-ı Hak Beni Kelp kabilesinin koyunlarının yünleri adedince insanları Allah affedecek. Yani bu gece Allah'a elini açıp Allah'ın beni affet dediği herkesi affedecek. Ama diyor beş kişi, bir rivayette altı kişi var ki Allah bunların tevbelerini ve dualarını kabul etmeyecek diyor. Ve bunları söylüyor. Kim bunlar? Müşrikler, Allah'a ortak koşan ve Allah'tan başka ilah olduğuna inananlar. İki, sürekli ayyaş olarak dolaşanlar. Allah ona akıl vermiş, zihin vermiş, izan vermiş. O aklı izanı alkolle ve uyuşturucuyla izan edip sürekli sarhoş gezenler. Üç, anne babasına zulmedenler. Dört, kibirlenenler, kendine, kendisini büyük görenler, iblis gibi. Beş, müminlere kin besleyenler. Kalbinde müminlere kin duyan, Allah'a inanan bir insana Müslüman kin duyamaz ve haramdır. Bir Müslümanın iki bir diğer Müslümanla üç günden fazla dargın olması helal olmaz diyor sevgili Peygamberimiz. Haramdır diyor, haram.
Muhterem Müslümanlar, safları sıklaştıralım.
Haramdır diyor sevgili Peygamberimiz. İşte müminlere kin besleyenler, Allah'a inanan, Peygamberine inanan, Rabbim Allah, dinim İslam, kitab-ı Kur'an, Nebi Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, kıblem Kabe diyen mümine kin duyanı Allah affetmiyor. Altıncı ve konumuzla alakalı akrabalarıyla münasebeti kesenleri de Allah affetmiyor. Tevbelerini ve dualarını kabul etmiyor. Önce git kalbini kırdıklarının kalplerini tamir et, ondan sonra benim yanıma gel diyor Cenab-ı Hak. İşte böyle bir zaman diliminde, böyle bir rahmet ikliminden istifade etmenin yolu kalbini kırdıklarınızın kalplerini tamir etmekten geçiyor. Gönlünü yıktıklarınızın gönüllerini ikame etmekten geçiyor. Evet. Önce kardeşim, hizmette önde, ücrette arkada olmak. Yaşamak için yaşamak değil, yaşatmak için yaşamak. Kendi mutluluğu için değil, başkalarının mutluluğuna mutluluk aramak.
Bakar mısınız hayvanlara? Bakar mısınız o kuşlara? Bakar mısınız o belgesellerdeki o en vahşi gördüğünüz o kaplanlara, aslanlara, efendim e, sırtlanlara, onlara bakın, en vahşi hayvanlara bakın. O yavrularının karnını doyurmak için nelere katlanırlar? O kuşlar gezerler, dolaşırlar, getirirler yavruların ağzına, ilkah ederler ağızlarına çıkardıkları şeyi. Onlar yer, onların karnlarını doyunca da kenara geçer ve mutlu olurlar. O yavrularının mutluluğuna mutluluk duyar kuş. O e, görünüşte çok haşin olan kaplan, aslan yavrusunun huzurlu ve emniyette olduğunda huzur duyar. Onun emniyetinden şüphe ettiğinde ne kadar etrafında dolaşır, doğru musallat olan düşmanların oradan uzaklaştırmak için ne biçim yollar denediğini seyredersiniz, belgesellerde görürsünüz. Başkalarının mutluluğunda mutluluk duymak, insanların yaşatmak için yaşamak, yaşamak için yaşamak değil. Kazanma kuşağında olmak. Bunun tersi ise kazanma kuşağında kaybetmektir değerli kardeşlerim. Onun için akrabalarımızla münasebetlerimizi, Rabbimizle münasebetlerimizi, çevremizle münasebetlerimizi gözden geçirelim. İsar, yani menfaat karşısında ben değil, kardeşim diyebilme bizim gerçek samimiyeti elde etmemize vesile olacak güzel davranışlardır. Allah bu anlamda Muhammedi muhabbeti, Muhammedi samimiyeti, Muhammedi doğruluğu, Muhammedi dürüstlüğü ve Muhammedi güveni Cenab-ı Hak gönüllerimize ve bütün Müslümanlara lütfetsin. Tekrar bu cemiyetin tertibine vesile olan bu güzel Muradiye Köyü'nün muhtarından, imamından, idare heyetinden, kadınıyla erkeğiyle, genciyle ihtiyarıyla, çoluğuyla çocuğuyla, bütün halkından ve onların bu mutluluğunu paylaşmak üzere buraya gelen siz bütün kardeşlerimizden ve bize bülbülü hoş edalarıyla güzel Kur'an ziyafeti sunan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu doğumunu anlatan mevlidleri ve münacatları okuyan hocalarımızdan Allah razı olsun. Allah ecdadımıza rahmet etsin. Bu güzel merasimin tertibine vesile olan bütün kardeşlerimizden razı olsun. Cenab-ı Hak bizi bu güzel camide bir araya getirdiği gibi cennette de beraber etsin inşallah.
Bir de dua edip tekrar bu şeyleri hatırlatayım ben sizlere değerli kardeşlerim. Çünkü kıymetli hocamız bana hatırlatmalarını söyledi. on sekiz Mayıs'ta önümüzdeki hafta oluyor. Önümüzdeki hafta pazar günü Söve köyünde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anma doğum mevlidi var. Köy hayırı. Bütün hepinizi Söve köyü halkı, idarecileriyle, hocalarıyla, halkıyla sizleri davet ediyor. Ee, ondan bir hafta sonra yirmi beş Mayıs pazar günü de e, Göbel'de yine aynı anlamda Kutlu Doğum Mevlidi ve köy hayırı vardır ve oraya davet ediliyorsunuz. Allah hepimizden, yapanlardan da, o davete icabet edenlerden de razı olsun. İşte bunlar önemli şeyler. Çünkü bu hayır e, insanlar samimi duygularla icra ettikleri şeydir. Bazen buraya gelen bir kişinin duasının kabulü, bütün insanların duasının kabulüne, bir kişinin ibadetinin kabulü, bütün insanların ibadetinin kabulüne, bir kişinin hayrının kabulü, bütün insanların hayrının kabulüne vesile olur. Aman bu davetlere icabet edin, Efendimizin anıldığı her yere gidelim inşallah. Yine burada kardeşlerimiz kırk üç hatim okumuşlar. kırk bin salavat-ı şerife, on bin tevhid, on beş Yasin-i Şerif ve beş bin e, kelime-i şehadet okumak suretiyle arkadaşlarımız okumuşlar. Ve bunların dualarını yapıp arkasında ezanlı namazımızı bitirelim. Namaza başlayalım inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane Rabbil aleyhi alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi suretil Kur'anil azim ve bi bereketi ayatil Kur'anil azim ve bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Ve'afana ya Kerim, ve'afana ya Rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin. Ve ya erhamer rahimin, ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Bugün burada senin kitab-ı keriminde hayır dediğin ve senin rızana muvafık davranışlar anlamına gelen o güzel merasimi icra etmek üzere bütün kardeşlerimizle bir araya geldik. Muradiye köyünde, bütün köylülerimizle ve bu köylülerimizin mutluluklarını paylaşmak üzere uzaktan yakından davetlerine icabet eden bütün kardeşlerimizle huzuruna geldik.
Hatmi şeriflerle, salatü selamlarla ve kelime-i tevhid, Sure-i Yasin ve şehadet, kelime-i şehadetlerle huzuruna geldik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yad etmek üzere mevlid tilavetinde bulunduk, salavat-ı şerifeler okuduk. Bütün bunları Allah'ım senin rızan için yaptık. Senin rızan için icra olunan bu merasimi diniyeyi mübarek ve müteyemmin eyle ya Rabbi. Bu merasimi diniyeye vesile olan bütün kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Ölülerimize rahmet eyle ya Rabbi. Dünyada olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet ver ya Rabbi. Allah'ım bu vesileyle kardeşlerimizin okudukları hatm-ı şerifleri, salatü selamları, Sure-i Yasinleri, kelime-i tevhidleri ve kelime-i şehadetleri ve yapılan hayır hasenatı, izzet ikramını, bütün tehtahidat, temcilat ve tehlilatı dergâh-ı nezd-i uluhiyetinde en güzel şekilde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek şerif, mübarek ruh şeriflerine, kutlu doğumunu kutladığımız kainatın fahrı Ahmet Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye edip vasıl eyle. Bütün enbiya-i ve Resul-i Kiram'ın ervahını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın âlinin, ashabının, tabiinin, tebe-i tabiinin, ulemanın, sulahanın, fukahanın, şühedanın ve kâfe imanın ervahını hediye edelim. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, yine hasıl olan sevabı bu cemiyetimize yakından uzaktan teşrif edip okunan Kur'an-ı Kerimleri ve bilecekleri salavat-ı şerifleri dinleyen, yapılan vaaz nasihatını dinleyen ve dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin ebediyete intikal eden bir cümle geçmişlerin ervahını hediye edip sen vasıl eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı bu cemiyetin tertibine vesile olan Muradiye köyü halkımızın cümlesine, muhtarından, imamından, idare heyetinden, kadınıyla erkeğiyle, çoluğuyla çocuğuyla, genciyle, ihtiyarıyla bütün kardeşlerimizin ahirete intikal eden cümle geçmişlerinin ervahına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Dünyada olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı, bereketli uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi halis eyle ya Rabbi. Rızana muvafık eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, kardeşlerimizin yaptıkları bu izzet ve ikramı ve bu merasimi Hendek'te Hazreti Cabir Efendimizin başta Efendimiz olmak üzere bütün ashab-ı Hendek'e ikram ettiği ikrama muvafık eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, bu vesileyle kalplerimizi, gönüllerimizi telif eyle, gönüllerimizi birbirimize ısındır Ya Rabbi. Gönüllerimize bol bereket ver, hayırlı kazançlar ihsan eyle Ya Rabbi. Verdiğin kazançların zekatını, öşrünü vermeyi cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Hayırlı yerlerde harcamayı nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım bizlerden razı ol. Bizleri yetiştiren hocalarımızdan razı ol. Anne babalarımızdan razı ol. Ülkemize, milletimize, dinimize, devletimize hizmet edip ebediyete intikal eden bütün devlet adamlarımızdan, ilim adamlarımızdan, gönül adamlarımızdan razı ol. Makamlarını cennet derecelerine âli eyle Ya Rabbi. Yaşayanlarımıza da hayırlı, bereketli uzun ömürler ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Kutlu doğumunu kutladığımız Habibi Edib'in hürmetine, ona tebliğ ettiğim Kitab-ı Kerim'in hürmetine ve İsmi Azam'ın hürmetine Allah'ım şu anda affedilmedik hiçbir günahımızı, giderilmedik hiçbir sıkıntımızı, derdine deva bulamamış hiçbir derdini derdimizi, hastalığına şifa bulamamış hiçbir hastamızı, affedilmedik hiçbir günahımızı, hidayete erdirilmemiş hiçbir sapıtmışımızı, yenilmemiş, hak ile yeksan edilmemiş hiçbir düşmanımızı, muzaffer olamamış hiçbir mücahidimizi bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, bizleri zat-ı uluhiyetine kul eyle, Habibi Edib'ine ümmet eyle, rızana muvafık işler yapmaya muvaffak eyle, rızana muhalif işlerden bizleri muhafaza buyur. Kalplerimizi imansız bırakma, alınlarımızı secdesiz, secdesiz bırakma, dillerimizi zikirsiz ve Kur'ansız bırakma ya Rabbi. Camilerimizi cemaatsiz, minarelerimizi ezansız, göklerimizi bayraksız, milletimizi devletsiz, devletimizi de milletsiz bırakma ya Rabbi. Ülkemizi, milletimizi, dinimizi, devletimizi idare eden devlet adamlarımıza yardım eyle. Ülkemizin, milletimizin hayrına isabetli, doğru kararlar almalarını nasip eyle. Yanlışlardan, hatalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım ülkemize, milletimize, dinimize, devletimize ve bütün bilad-ı İslamiye'ye dirlik ve düzen ver, huzur ve mutluluk ver ya Rabbi. Müslümanların arasında fitne doğumlar etmeye çalışan münafıklara, hainlere ve zalimlere fırsat verme ya Rabbi. Kurdukları tuzakları kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Dualarımızı kabul eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır adına senden ne istemişse hepsini istiyoruz. Lütfeyle. Hangi şerden ve şeraretten sana sığınmışsa onlardan da sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Zat-ı Uluhiyetine kul, Habibi ehline hürmet eyle, dar-ı ukbada cennet ve cemaline cümlemizi müşerref ve muazzez eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebi Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidina evveline vel ahirin. Ve ahir davahum elhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.